Herkese merhabalar. Ben Caner. Biliyorsunuz Amerika'dan günlük yaşam videoları paylaşıyorum. Amerika'nın New York eyaletinde Long Island'da yaşıyorum arkadaşlar. Bugün de size günlük yaşantımdan enstantaneler paylaşacağım. Amerika'da, New York'ta bir gününüz nasıl geçer, neler yapıyorum onları size göstermeye çalışacağım. Bir yandan araba kullanacağım. Bir yandan size durduğum, olduğum yerdeki durumu paylaşacağım. Mahallelerden enstantaneler paylaşacağım arkadaşlar. Lütfen videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalı büyütmeye çalışıyorum. Bana yardımcı olursanız çok mutlu olurum açıkçası. Evet, şimdi arabamızı bir park edelim. Burası biraz karışık. Videoya devam edeceğiz. Evet, günlük yaptığım şeylerden biri arkadaşlar Amazon Flex biliyorsunuz. Bu gördüğünüz Amazon Flex'in mağazasına gelip burada haftada 5-6 kere, bazen 2-3 kere çalışıyorum. Bakın şimdi buradan girip malzemeleri alacağız. Evet, markete girdim arkadaşlar. Biliyorsunuz ben Amazon Flex yapıyorum. Burada para kazanmak için. Günlük olarak da Amazon Flex'in bu marketine her gün gelmesem de geliyorum. Bakın. Şurada hep dikkatimi çekiyor. Havyar satıyorlar arkadaşlar. Şöyle. Nereden alıyorlar? Burada natürel havyar diyor. Bakalım nereden alıyorlarmış. Göremedim. Biliyorsunuz Türkiye'de de havyar ithalatı var. Yaklaşık 50 dolara şu ufacık krem kutu kadar şey satıyorlar. Şöyle arkada deposu var. Buradan ürünleri alıyoruz. Dağıtıyoruz. Günlük yaptığım şeylerden biri bu. Burada soğuk buzdolapları var. Buradan soğuk olması gereken ürünleri alıyoruz. Burası soğuk dolaplar. Şimdi arkadaşlar umarım beni duyabiliyorsunuz. Amazon Flex yapıyorum dediğim gibi. Şu anda paketleri almaya geldim. Ama her zaman öyle 40 dolarlık paketler olmuyor. Yani 5-6 stoplu. Şimdi mesela bir stoplu bir yer aldım. Sadece bir yere götürüp getireceğim. Ve bundan da yaklaşık tahmin ediyorum 15 dolar civarı bir şey kazanacağım. Yani bir saatim gidecek belki ama böyle schedule kendileri gönderdikleri zaman, aldığınız zaman devamında da size schedule vermeye devam ediyorlar. Onu yakalamaya çalışıyorum. Bakalım inşallah onu yakalarım. Şimdi arkadaşlar Port Washington bölgesine geldim. Bakın böyle bir manzarası var. Bir yanda kuş sesleri. Evler bu şekilde. Bir yandan da inşaat sesleri geliyor. Bir de benim arabanın klimasının sesi geliyor arkadaşlar. Yaz geldi, her yer yeşillendi. Hakikaten çok güzel oldu buralar. Yani burada yaşamak yeşil açısından çok iyi. Özellikle Long Island'da, hani şehir kısmını söylemiyorum. Brooklyn, Queens, Bronx falan. Hani oralarda da parklar falan var. Her yerde ağaçlar var ama Long Island'da olduğu kadar yok. Burası bu açıdan daha güzel. Daha yeşil, daha sakin. Bakın şu arkamda gördüğünüz adam köpeği tuvaletini yapsın diye 10 dakikadır burada geziyor. En son tuvaletini yaptı. Elinde poşetle gidiyor şu an. Devam edelim günlük yaşantımıza. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Evler, ortam, ağaçların büyüklüğü, yeşillik. Burada da bu dert var. Bakın şu adam bahçeyi temizliyor ya, çimleri falan. Abi bu sesi hemen hemen her gün mahallenizde bununla uyanıyorsunuz yani. Çimleri kesiyorlar, temizliyorlar. Vız vız vız. Adamı vallahi deli ediyor. Bakın şöyle bir sokak. Böyle geziyoruz arkadaşlar. Bir günüm böyle gezerek geçiyor. Dışarılarda bazen 80 mil, bazen 100 mil, bazen 130 mil yapıyorum. Ama yani 70-80 milin altına düşmüyorum.
Şimdi bakın başka bir yere geldim. Çıkmaz bir sokak arkadaşlar burası. Şu ağacın büyüklüğüne bakar mısınız? Benim araç da şurada. Şu eve bakın. Kuş seslerini duyuyorsunuz inşallah. Bakın evin arkalarında, yani caddenin, sokağın sonunda orman var. Dead End yazmışlar. Çıkmaz sokak anlamına geliyor. Ama şu ortama bak. Sırf şu ortamı göstermek için arabayı biraz park ettim. Yerlerde çamurlu. Düşünsene evden çıkıyorsunuz sabah kahvaltıdan sonra ormana giriyorsunuz. Tabii ormanda vahşi hayvanlar da olabilir. Yılandır, rakundur. Geyik zaten oluyor buralarda. Diken mi bu ya? Bakın bizim ısırgan mı acaba? Diken mi? Isırgana benziyor ama. Daha fazla yürümeyeyim, ayakkabılar çamur olmasın. Olay bu arkadaşlar. Bakın adam evinin yanında orman var. Bakın sincap var şurada bir tane bak. Bu da sincap zaten. Her şeyden çok sincap var. Adam evinin yanında orman. Olay bu gençler. Umarım videoyu beğeniyorsunuz. Şimdi şöyle bir yere geldim gençler. Abi inanılmaz güzel evler var. Demin de bir tanesine malzeme bıraktım. Şu evin büyüklüğüne bakar mısınız? Yani bunlar herhalde 20-30 milyon dolarlık evler. Bahçeleri de var büyük. Bakın şurada da bir ev var. Yeni modern mimari. Böyle bir yer işte. Her günüm böyle geçiyor yollarda.
Ama araba sürmeyi seviyorum ben zaten. Bir de yeşili, doğayı sevdiğim için böyle hoşuma gidiyor. Bakın şurada da bir ev var. Ne güzel. Önündeki araziye bakar mısınız ya? Öyle bir evde büyüdüğünüzü hayal etsenize. Bakın şurada da güzel bir yer var. İşte burası kışın başka bir güzel oluyor. Sonbaharda yapraklar dökülürken başka oluyor. Kışın kar yağınca daha değişik bir güzelliği oluyor. Biz günümüze devam edelim. Bakalım bir sonraki adımımız ne olacak? Şu an saat 5'e 20 var. İkinci Amazon Flex'imi yaptım. Bakalım ne yapacağız. Caner'le günümüz devam ediyor arkadaşlar.
In 1.5 miles, take exit 41N toward North Broadway.
Şu an trafikteyim. Özellikle bu New York'un açılmasından sonra, yani tam anlamıyla açılmadı ama %70, %80 açıldı. Hemen hemen halkın %60'ı, 70'i ilk doz aşıyı, %40'ı, 50'si de ikinci doz aşıyı da oldu burada. Böyle olunca tabii trafik de olmaya başladı. Hemen hemen her günüm böyle trafikte geçiyor. Yani bu gördüğünüz otobanda bile trafik oluyor. Long Island'dan giden otoban burası. Bu şekilde kullanıyoruz. Zaten hızlı gidemiyorsunuz buralarda. Hız limiti var. Yani yüzde falan gidebiliyorsunuz hızlı gitseniz de. Şimdi de 15 ile 20 ile gidiyoruz. Bu trafiğin nedeni de bir kaza falan olmuyor genelde. İnsanların yavaş araba kullanmasından oluyor. Atıyorum bunun en önünde çok yavaş kullanan, işte exit'ten çıkmak isteyen kişiler oluyor. Bunlar yavaşlayınca arkadaki binlerce araba da bundan dolayı yavaşlıyor. Günü çekmeye devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar Dollar Tree'ye girdim. Soğuk süt alacağım. Canım süt çekti. Benim bisküvitim var. Bisküvit yiyeceğim. Bu taraf kalabalık. Bu taraftan gidelim. Bir de diş fırçası gördüm. 1 dolar biliyorsunuz burada her şey. Şöyle bir diş fırçası aldım. Bir deneyeceğim. Evet, bu gördüğünüz her şey 1 dolar.
Ben ne alacağım? Bakın, Hershey burada biliyorsunuz ünlü bir marka. Onun çikolatalı sütü var şöyle. Şunu alayım. Creamy chocolate diyor. Çikolatalı bir şey almak istedim. Bunu aldım. 1 dolara satıyorlar ya. İnanılır gibi değil. Bir günüm nasıl geçiyor? Yani hemen hemen Dollar Tree'ye her gün gelmesem de arada geliyor. Şimdi arabayı yıkayacağım. Kova falan da lazım aslında da. Bakalım. Bir ara gelip alacağız. Evet arkadaşlar. Günlük videoma devam ediyorum. Demin marketteydim, Dollar Tree'de. Oradan dedim ya çikolatalı milk alacağım diye. Aldım. Bunu şimdi içeceğim. Ve yanımda da biskrem var. Burada bir marketten alıyorum bunu. Ve şuna 1 dolar, buna 1 dolar. Yaklaşık 2 dolara ne diyeyim size, snack gibi bir şey olacak yani, atıştırma. Akşam yemeğinden önce hem beni zinde tutacak, biraz şeker yükleyeceğim body'ye. Hem de ben çikolatayı seviyorum. Birer dolara, 2 dolara şu an kafasını da kapalıymış. Her yerini kapatmışlar. Bakın böyle. Mükemmel. Mükemmel. Kendime biraz çikolata basacağım. Biliyorsunuz biskrem de çikolatalı. Şimdi bunu gidip marketten alsam, yani Dollar Tree'den değil de 7-Eleven'lardan falan alsam yaklaşık 2,5-3,5 dolar aralığında. Aynısını 1 dolara burada satıyorlar. Videoya devam. Şimdi arkadaşlar günüme devam ediyorum. Şöyle bir yere geldim. Buffalo Wild Wings diye. Buradan order yaptılar. Yemek siparişi verdiler. Ben bunu alıp götüreceğim. DoorDash yapıyorum şu an. DoorDash'te benim para kazanmak için yaptığım bir uygulama burada.
DoorDash olarak devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar, bugün bir Amazon daha aldım. Bugünkü üçüncü Amazon'um oluyor. Ama çok ödemiyor. Tiplerden inşallah bakalım bir şeyler kazanırsak güzel olacak. Gördüğünüz Amazon Store'a geldim yine. DoorDash yaptım, Amazon yaptım. Sonra tekrar DoorDash yaptım. Şimdi bir Amazon daha yapıyorum. Saat yaklaşık olarak 7 oldu. Bakalım bundan sonra ne yapacağız? 30 tane paket aldım arkadaşlar. Bunu 1, 2, 3, 4, 4 yere bırakacağım. Çok bir şey ödemediler ama yani 25 dolar verdi. Artı tip olacak. Bakalım inşallah tipimiz güzel olur. Arkadaşlar, şöyle bir mahalleye geldim. Şu evlere bakar mısınız? Adam teşekkür etti. Yunanlı arkadaşımız. Bakın bayrak koymuş oraya. Evet, şu an Amazon Flex'i bitirdim yine. Şu evlere bakar mısınız? Güne devam ediyoruz. Saat 7:50 oldu. Ve güne devam ediyoruz. Bu saatten sonra pek çalışmıyorum ben. 8 gibi falan bırakıyorum. Yani ya da gezmiyorum. Bakalım bir ekstra bir şey olursa videoda belirtirim. Size bir günümü anlatmaya çalıştım. Yaklaşık olarak bir günde neler yaptığımı size göstermeye çalıştım. Daha başka videolar da çekeceğim bununla alakalı, çekebilirsem. Lütfen videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Kanalı büyütmeye çalışıyorum. Kanalım büyürse daha güzel ekipmanlar alıp daha güzel videolar çekeceğim sizler için. Umarım samimiyetime inanırsınız. Videolarımı beğenirsiniz ve bana yardımcı olursunuz arkadaşlar. Herkese sevgiler, saygılar söylüyorum. Have a good one.